Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim. Denizleri kirletmeyelim, ormanları kat etmeyelim, nehirler hiç kurumasın, doğayı tüketmeyelim, ormanlar çöle dönmesin, oksijenimiz bitmesin, buzullar erimesin, doğa hiç üzülmesin. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim. Denizleri kirletmeyelim, ormanları kat etmeyelim, nehirler hiç kurumasın, doğayı tüketmeyelim, ormanlar çöle dönmesin, oksijenimiz bitmesin, buzullar erimesin, doğa hiç üzülmesin. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim. Denizleri kirletmeyelim, ormanları kat etmeyelim, nehirler hiç kurumasın, doğayı tüketmeyelim, ormanlar çöle dönmesin, oksijenimiz bitmesin, buzullar erimesin, doğa hiç üzülmesin. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, güzel dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim.
Bu mavi deniz bu yeşil
Denizleri kirletmeyelim, ormanları kat etmeyelim, nehirler hiç kurumasın, doğayı tüketmeyelim, ormanlar çöle dönmesin, oksijenimiz bitmesin, buzullar erimesin, doğa hiç üzülmesin. Bu mavi deniz bizim, bu yeşil dağlar bizim, bu neşeli nehir bizim, bu güzel dünya bizim.
Suyumuzu boşa harcamayalım, dünyamızı susuz bırakmayalım.